Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün internetten alışveriş yapmayı göstereceğim size. Hızlı ve güvenli bir şekilde. İlk önce Facebook adresimiz yine T V Video. Şimdi arkadaşlar bugün ben Rammstein albümü almak istiyorum. Gördüğünüz gibi yirmi üç T L. Bunu nasıl olur da hızlı alırız, onu göstereceğim şimdi. İlk önce yirmi üç T L'yi bu bölüme koyuyoruz. Şu şekilde. Evet, yirmi üç T L'yi gördüğünüz gibi içine koyduk. Hemen al dedikten sonra gördüğünüz gibi şu, ha, pardon. Sepete ekle diyoruz. Sepetinize bulmak. Tamam arkadaşlar, çıktım. Buradan alışverişi tamamla diyoruz ve gördüğünüz gibi bilgisayarın arkasından e, para üstüyle beraber şekil albümümüz geldi.